Yani ben bir örnek olarak anlatıyorum. Aslında 13 yılın bir muhasebesini yaparsak bütün kurumlarda, yalnız bu konularda değil, bir önemli yanlışı sürdürüyoruz. Yani genelde işte burada toplanan, bizi toplayan şeylere teşekkür ederim Selma Hanım'a. Bu çünkü yapılması gereken şeyler. Birbirimizi ben bilmiyorum yani bu ayrıntılarını, bu şimdi öğrendiğim şeyler çok benim için çok faydalı oldu. Ama her konuda biz bunu kendi kozamızın içinde halletmeye çalışıyoruz. Belki çok iyi uzmanlarımız yetişiyor, belki değil öyle. Ama sonra iş başa düştüğü zaman birbirine koordinasyon noktasına gelince çok ciddi eksiklerimiz oluşmaya başlıyor. Bütün bunları gidermek için bu toplantıların önemi bence son derece büyük. Benim uzmanlığım biraz afet, biraz deprem, çünkü İstanbul Üniversitesi'nde hemen bir afet kültürü diye ders açıldı. Yani ismini çok iyi bulmuşlar çünkü üniversiteler tek bir şey anlatmaz yani. Genellikle onun kültürel düzeyini ve yolunu anlatır. İyi bir ders koydular. İşte devam ettiriyoruz. Ama bundan da mesela üniversiteler arası bir toplantı yapılır mı? Çok da iyi olur. Sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte yapılırsa bu toplantılar daha iyi olur. Sizin de koyduğunuz sunumunuzda sivil toplum örgütlerinin de önemli bir yeri olduğu anlaşılıyor bu işin içinde ama ben çok yere gittim derse, birlikte olduğumuz şeyler var. Hiçbirinde bu KBRN ile ilgili hiç bahis yoktu. Hiç ama. Dolayısıyla ciddi bir eksiklik var. Sivil toplumların katkısı açısından bunları söylüyorum. Yani çünkü onlar çeşitli okullara gidip dersler veriyorlar. Tabii ne anlatıyorlar o da meçhul. Yani akreditasyon olmadığı için anlatılanlar içinde çok ciddi hatalar olabiliyor. Şimdi ben size deprem konusu, neye deprem çok önemli? Çünkü insanın ürettiği her şey ve kendisi de canlılar da dahil olmak üzere 15-20 saniyede yok oluyor. Bu yok olma süreci içinde bizler, kalanlar bir an önce hayatı normalleştirmek zorundayız. Buna bütün bu hazırlıkların özü bu amaç kapsamı içinde değerlendirilirse o zaman depreme karşı alacağımız önlemlerin diğer afetlere karşı önemli bir altyapı oluşturmasını düşünebiliriz. Zaten de öyle. Ama 15-20 saniye içinde sonuçları itibariyle baktığınızda sizleri de yani bu KBRN'deki uzmanları da ilgilendiren bazı şeyler oluyor.
Mesela orada sizler ekiplerinizi sağlam düşündünüz. Oraya gidebilecek şekilde anlattınız. Bunlar olmayacak. Yani gelemeyecekler, gidemeyecekler. Ondan sonra bir takım belki hayatını kaybedenler, yaralananlar olacaklar. Bunların etki alanları farklı noktalara gelecekler. Orada sizin çok ciddi bir şekilde bunun sonuçlarıyla ilgili sağlıklı bilgiler edinmeniz gerekecek şeyden, afetten. Şimdi AFAD yapacak bütün bu işlerin içini. Bu bilgileri de onlar yayacaklar. O zaman demek ki senaryolarınızda bunları da düşünmek zorunluluğu var. O çıkıyor ortaya. Deprem için söylüyoruz. Ama deprem öyle bir olay ki eğer önünü alamazsınız çok ciddi sonuçlara ulaşabilir. 17 Ağustos'ta ulaşmadık. Şansımız vardı ama. Aksa mesela. Kimyasal bir olaydı. Aksa'ya her ne kadar bir de yani bence halkı doğruyu söylemek prensip olarak kabul edilmelidir. Yani halkımız zaten bu afet konularıyla kendini Osmanlı Devleti'nden beri mücadele ediyor. Biz kendimizi illa Japonlara endeksleyelim, Amerikalılara, FEMA'ya endeksleyelim. Biz onları anlamıyoruz. Çoğunu ben anlamıyorum, itiraf ediyorum yani. FEMA'nın o 7 cilt, 8 ciltlik tercümesinin 100 sayfasını okuyabildim. Bıraktım ondan sonra. Bizle hiçbir alakası yok çünkü. Federal bir devletin yaptığı, başarılı, kendine yaptığı bir başarılı bir sistem o. Onlar bunda başarılı ama bizim ise geleneklerimizden, göreneklerimizden çok şey var. Burada bu şey yapılacak. Bizim kabahatimiz oturup yazmıyoruz bunları. O kabahati de işleyenler arasındayım yani. Ama bunu bir öz eleştiri olarak yapmak lazım. İşte AFAD'ın yeni şekli Türkiye için çok önemli bence. Yani bir otoriteye bağlı oluşu ve bu otoritenin şeyinde, akreditasyonunda her şeyin gelişmesi istenilen bir şeydir. Yoksa afetlere başka türlü mücadele şansımız yoktu. İşte yara sarma dediğimiz geçmişe yönelik politikalar bence şimdi bitmek zorunda. Yavaş yavaş da bunlar bitiyorlar. Ama karşımızdaki riskler çok fazla. Yani Marmara'da şimdi beklediğimiz olay en az 7'nin üzerinde bir deprem olacağı matematiksel olarak belli, enerji açısından belli. Yani bu enerji açısından belli olan şeye karşı bizim de o risklere karşı önlem almamız gerekiyor. Bir Kobe depremi var. 1995'te 7.2 büyüklüğünde bir deprem bu. Kobe malum Japonya'da bir kent. Şimdi onu ben size bir göstermek istiyorum.